Merhaba arkadaşlar. Bugün yirmi altı Eylül günlerden pazar. Biz Karboğazı'ndan gece saat birde zirve tırmanışı başladık. Şu anda bulunduğum yer Keşif Dağı. Buranın rakımı üç bin beş yüz. Şöyle üç yüz altmış derece size bölgeyle ilgili bilgi vermek istiyorum. Şöyle parmağımla gösterdiğim yeşil olan bölge Papazın Bahçesi'nin üst tarafı. Arkadaşlar Mersin buradan gözüküyor. Bakın şurası elli iki kat gözüküyor buradan. Parlak. elli iki kat burası. Şu karşısı parmakla gösterdiğim yer. Şu karşısı Topaşır dediğimiz mevki. Cocakdere şu sırtın bir arkasına düşüyor. Şu gölge olan yerler Çinigöl, Saddam'ın yurdu dediğimiz. Şöyle dönüyorum. Dönüyorum.
Bir tane vida tutuyordu zaten, o da kopmuş. Şimdi ona tekrar vida taktım bir tane.
Şura, şura en arkadaki yüksek olan dağ Hasan Dağı. Şurası. Şurası Karagöl, Çinili Göl, Meydan Yaylası dediğimiz Pilot Tepe. Şu aşağısı, ortadaki beyaz. Şöyle sağa dönüyorum. Şurası, şurası, şu aradaki bulutların arasında sivri olan ise Erciyes, Erciyes Dağı. Şöyle sıra dağlara geliyoruz. Şu en arkadaki sivri uçlu olan Büyük Demir Kazık. İşte yanında e, Emler, Kızılkaya, Alaca, şöyle sıra dağlar. Ondan sonra şurası Medetsiz. Şu. Şurası Medetsiz. Ondan sonra bu şekilde arkadaşlar. Şimdi aşağı ineceğiz. Ekip aşağı indi. Şöyle ekibi de göstereyim. Gözükmüyor şu anda. Aşağı indi. Şu rotadan aşağı ineceğiz. Şu rotadan Medetsiz'e çıkacağız. Yani meymenetsiz. <laughs> Görüşmek üzere arkadaşlar. Geliyorum, geliyorum.